Hem dar gelirlilere hem de ilk defa ev alacaklara konut müjdesi geldi. Sevgili seyirciler, düşük maliyetlerle kira öder gibi konut sahibi olma imkanı sağlayan sosyal konut projesini Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıkladı. Peki detaylar neler? Detaylar haberimizde.
Bence oldukça güzel bir proje. Alt gelirliyi düşünen, alt kesimi düşünen bir proje.
Bu e, proje tamamen dar gelirli vatandaşa ve ödeme zorluğu, kira ödeme zorluğu çeken, e, hane geliri belli bir seviyenin altında olan kişilere yönelik bir çalışma.
Diyebilecekler, alabilecekler için bir fırsat. Ben de kiracıyım, sıkıntıdayım yani. İnsanlar çünkü e, kiralarda zorlanıyorlar, ev almakta zorlanıyorlar. Tabii ki bu çok büyük bir yardım olur. Çok da güzel olur.
Müjde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten geldi. Düşük taksit tutarlarıyla kira öder gibi ev sahibi yapacak yeni konut kampanyası emlak piyasasında büyük ses getirdi.
Özellikle dar gelirli kesimler için, konutu olmayanlar için düşük maliyetli, az peşinatlı ve uzun vadeye yayılan peşinatlarla güvenli, kaliteli ve depreme dayanıklı konutları İnşallah iki yüz elli bin mertebesinde konut projesini başlatmış olacağız.
Efendim, herkesin hayalidir böyle bir ev almak ve artık dar gelirli kesimler ve konut alamayanlar için az maliyetli, düşük peşinatlı ve uzun vadeye yayılan konut almak mümkün.
Mevcut şartlarda ve faiz oranlarının yüksek olmasından dolayı dar gelirli ve orta gelirli bir türlü ev sahibi olamıyor. Bu tür projelerin çoğalması lazım.
Ama hakikaten kira öder gibi olacak. Çünkü rakamlara bakıyoruz. bir milyon beş yüz bini otuz'a iki yüz kırk aya böldüğümüz zaman altı bin iki yüz lira bir ödeme çıkıyor ve o da çok güzel bir rakam.
Desteklerim böyle bir projeyi. Ben de evsiz biri olarak katılmak isteriz. Bir asgari ücretli veya iki asgari ücretli çalışan bir ailede rahat katılabilir diye düşünüyorum.
Özellikle dar gelirliyi destekleyen projede kira ödeme zorluğu çekenler için kira artış oranları da koruma altına alınacak.
Çabaların amacı dediğim gibi kiraların, kiralardaki artışın önüne geçmek, hayat pahalılığının en önemli bileşenini kontrol altına almak ve vatandaşımızın konut sahibi olmasını sağlamaktır.
Vallahi çok güzel.
Size katılır mıydınız?
Katılırım. Ben oğlumun evinde oturuyorum mesela. Çocuklarım dışarıda. Ben oğlumun evinde oturuyorum.
Fiyatlandırması da bir milyon beş yüz bin, bir milyon yedi yüz bin, bir milyon sekiz yüz bin ve bir sekiz yüz üç milyon arası. Yani bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir.
Düşük fiyatlarla ise iyi yani dar gelirler için.
iki yüz kırk ay vade olacak. yüzde onu peşin, gerisi de kira öder gibi bir sistemle bu şekilde dahil olabilecek. Belirli bir rakamın altında hane geliri olan kişiler bu işe dahil edilecek.